Sizlere GMC Fight Club kurucusu Gürkan Muhammet Çağlayan'dan bahsedeceğim. Henüz 5 yaşındayken dayısının antrenmanlarından etkilenen ve dövüş salonunun atmosferinden çok etkilendiğini belirten Gürkan Hocam, o zamanlar içimde bir kıvılcım oluşmuştu ve 10 yaşımdan itibaren kickboksa başlayarak yıldızlar kategorisinde müsabakalara çıkmaya başladım dedi. Dolu dolu bir sporculuk kariyerini geride bıraktığını anlatan Çağlayan, Macaristan'da full contact 81 kilogramda Dünya Kupası şampiyonluğu, yine aynı siklette Macaristan'da Avrupa ikinciliğim bulunuyor. Uluslararası turnuvalarda Türk bayrağını elinden geldiğince kürsüde tutan tecrübeli spor insanımız 86 kilogramda kicklight'ta Macaristan'da Dünya Kupası üçüncülüğü yaşadım. Türkiye şampiyonluklarım ve sayısız kez il şampiyonluklarım bulunmakta. 2017'de sakatlığım nedeniyle uzun bir süre spora ara verdim ve psikolojik olarak benim için epey zorlu bir süreçti. Fakat Türk milli takımı adına mücadele etmek tarif edilemez bir duygu ve insanın kalbine işleyen bir onurdur dedi. Şu an kurduğu GMC Fight Club'da antrenör olarak kariyerini sürdüren Gürkan Hocam, başarılı sporcularım var. Ulusal ve uluslararası turnuvalarla beraber profesyonelde de adım adım ilerliyoruz. Fakat ülkemizde bireysel sporlara yeterince değer verilmediğini görüyorum ve bu durum beni hakikaten üzüyor. Özellikle spordan hayatını kazanmak isteyen gençler için de bu gerçek çok acı oluyor. Yıllarca verilen emek sistemsel aksaklıklar yüzünden boşa gidebiliyor şeklinde konuştu. Gerçekten Muhammed Hocama hak veriyorum ve umarım bu durum ülkemize bizim başarılarımızla daha da dikkat çekici bir hal alıp madalyon tersine dönecektir diye temenni ediyorum. Tüm GMC Fight Club ekibine selamlarımı gönderiyorum ve kürsülerde bu ekibin ismini daha çok duyacağız diyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.